Kabir, iyilik ve kötülüklerin sandukasıdır. Ebu Meysere rahimehullah şöyle anlatıyor. Bir adam kabre defnedildikten sonra Münker Nekir melekleri ellerinde kamçı ile geldiler ve "Biz sana 100 kamçı vuracağız" dediler. Adam, "Ben hayatımdayken şu şu iyilikleri yapmıştım, ne olur bana vurmayın" diyerek kendisine vurulmamasını istedi. Adamın bu sözleri üzerine melekler adama vuracakları kamçının sayısını ona indirdiler. Adam yaptığı iyilikleri saymaya devam etti. En sonunda melekler adama vuracakları kamçı sayısını 1'e indirdi ve "Biz sana bu bir kamçıyı vuracağız, bundan kurtuluşun yok" dediler. Ve adama bir kamçı vurdular. Kabir ateşle doldu. Adam meleklere şöyle sordu. "Bana niçin vurdunuz?" Melekler, "Sen bir gün bir mazlumun yanından geçiyordun. Adam senden yardım istemişti de sen ona yardım etmemiştin."